Allah'ım ya. Tam otistik oyunu vallahi. Ne bu? Akademi. Akad... Aka...
Selamünaleyküm beyler.
Aaaa!
Oha bu hassasiyet ne lan?
Aa!
<laughs> Kafaya bak şuna.
Kötü, çok kötü.
Ee, be, beyler şimdi Q'ya bassanıza biriniz.
Am, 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 am.
Q'ya bassanıza. Gel bakayım buraya.
Lan.
Ne oluyor lan?
Nasıl tut? Aha bak bak. Bak
Bu ne oğlum?
İmdat.
bak ne yapıyorum. Bak bak ne yapıyorum.
Oğlum benim to- top gibi oynuyoruz beni, dur.
Ne yapıyorum buna bak bak. <laughs>
Ananı kafamı vurdum.
Bırak o zenciyi, bırak aşağıya.
<laughs> Hayır.
Bırak beni.
Bırak şu.
Irkçılık. <laughs>
Beyler şimdi size oyunu anlatayım mı birazcık?
O ne oğlum lan?
Sen
Bak bak yukarıda şey var. Taxman yazıyor, gördün mü? Bu bizim patron emojilerle bize bir şeyler anlatmak istiyor. Olayları çözüp videoyu izleyip olayları çözmemizde bize yardımcı. Şimdi bu işte Little Company gibi gidip eşya toplayacağız. Bu bizim işte şeyimiz, çekmem, çekmece gibi bir şey.
o neydi? Stamina bitince ölüyoruz mu? Canımız gidiyor mu?
Ya stamina işte şey.
Üzgün.
Öyle stamina, enerji.
Ben bu şeyi bir ayarlayayım.
Lanet olsun zenci, bana bir daha vurursan.
Ha ha anan dur dur.
Aa!
Bu arada beyler beyler şu, şunu hatırlıyorum.
Aa Harry Potter, Harry, Harry, Harry Potter, Harry Potter, Harry Potter.
Süper ya.
Eşyalar kırılabiliyor. Dikkatli taşın yani.
Aynen, aynen eşyalar kırılıyor.
Eşyalar kırılabiliyor.
He, kırılabiliyor mu?
Şu kazanın içine atlasana. Tayfun. Şu kazanın içine atlarsın.
Neredesin ya?
Bu kazan para ediyor mu ya?
Aa şey, şey gidiyor lan, miktarı düşüyor. dokuz yüz on liraydı bu, çarptım sekiz yüz doksan.
Evet evet dedim yani.
Düşürme düşürme.
Onu yavaşça şeyin için aynen. Doğru. Şimdi ben tuşları anlamadım. Anlayanınız var mı? G- C T L ile <laughs> konuşsana bak bana bak.
E, e.
Ama götü case.
Am, am, am.
Q'ya bas, Q'ya bas, Q'ya bas.
E,
Ama götü case.
e, e. Başım dönüyor lan. Dur dur.
Bunu alıp kazan, bunu bunu alıp kazan içine atalım.
Oğlum ananı.
At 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 at.
Yok yok yok. Kalkamıyorum. Anın. Oo burası gö hamam bura hamam.
Bol bol. O.
Anın.
Rengi değişti lan.
Ben, ben beni de atsanıza, beni de atsanıza içine. Allahu Ekber. Tamamdır.
Oğlum ne oldu lan?
Hadi ben de atın, ben de atın.
Hadi sen, hadi hadi sen de atalım hadi.
Beyler atalım. Oo direkt kendi girdi.
Allahu Ekber.
Allah. Öldü lan galiba, böyle bir şey oldu ha.
Bu kim lan?
Oğlum.
Hogwarts mı bura?
<gasps> Aa bu, bu adam benim babam. Ananı. Öldü lan bu defa birisi.
O ne lan?
Beyler çekilin, bin altı yüzlük bir şey buldum. bin altı yüz.
Ya bu eşyalar nerede dayı?
bin altı yüzmüş bu.
Aa, stamina var.
Bak sağ üstte şey barı var. Para barı var.
Yalnız bizim çekmeceyi getirmemiz gerekiyor. <laughs> Onu buldun mu? Hangi tuş? Hangi tuşa?
İmdat, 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 imdat ulan imdat, yardım edin lan adam bu adam bir koydu kanka, yardım canım kaldı imdat.
Ne hangi tuş?
Ha.
Bak bak T, T'ye basın, bir şey
Abi.
Ha.
yazmaya çalışın.
Aa! Oğlum canım yok, vurmayın bana, vurmayın.
<laughs>
otuz altı canım var adam.
Nasıl yapıyorsunuz lan onu?
Victor. <laughs> T'ye bas yazıyor.
Victor.
Çekmece şey, çekmece deyip duruyorum ismine. Arabaya getirsenize.
Beyler burada bakın bir şey var, dikkat edin, bana bir koydu uçtum bak. Oha üç bin, üç bin benim ben. Ana. Çık önümden. Çık.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin şunu taşıyacak.
Dur oğlum, değerli bu, düşürme. Benim sesim yankı yap.
Göremiyorum, göremiyorum.
Dur, ama.
Yavaşça bırak abi.
Güzel, güzel. Benim sesim yankı yap.
Eyvallah.
Benim ses nereden yankı yap? Alo. Ananı. Oğlum benim sesim kimden yankı yapar?
Lan bir şey geldi lan.
O, aynen o bana vurdu, bana vurdu. Kaç. Oğlum canavar oldu bu.
Tayfun kalsın orada, böcek oldu. <laughs>
Dur gelme, gelme, gel.
J one thirty one.
Abi ben niye Kanye West oldum ya?
Ö- ölen oldu mu? <laughs> Konuşsana bir de.
Dayı oğlum kusuyor, kusuyor bu bak. Bana atmaz bak, yirmi yedi canım var, ben ölürüm.
Bir daha konuş.
Ya benim sesim kimden yankı yapıyor dayı?
İyi, iyi misin?
Aa. Bak.
Bunu öldürsek mi lan? Lan. Beyler öldürür ha bu bizi.
Benim.
Kazanı at, kazanı at, kazanı at, tuttu kazanı at.
Dur dur oğlum, çık önümden, çık önümden, yapıştır sırtıma yapıştır, çık lan.
At at kazan at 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 kazan at. Seni kaçırıyorum.
Ya oğlum ağzınıza sıçayım, çık diyorum.
Kaç.
Onanı ne yaptınız?
Kaç kurtar kendini. Kaç kaç kurtar kendini kaç.
Hayır gel gel gel. Beni bunun altına at.
Şey, nasıl yapacağız onu?
At şunu çabuk at. Çabuk çabuk.
At beni altına.
Ha girdim, C T L'ye basınca rol atıyor. C T R L'ye basınca rol atıyor.
O, oğlum.
Rol at, C T R'ye basınca rol atıyor. Koşarken.
He olayı anladım. Mustafa'dan seni yankı yapıyor mu?
Koşarken C T R L rol atıyor.
Bize en iyisi uzaklaş.
Orada bir şey yok.
Biliyorum. Benim on sekiz canım var.
Beyler dokuz bin parayı yapmamız. <laughs>
Ya bana gönderiyor canavar.
Seni sevdi galiba Mustafa.
Gel abi gel, beni takip edin, bırakın. Bırakın gelsin o.
Ananı.
Mustafa. Çok dikkatli olmalıyız.
Tamam.
Tamamdır.
Aa kitap. O iki bin altı yüz para.
Çabuk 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 götür onu sen. Ben, ben Allah kahretsin, kaç para gitti?
Ananı sikeyim.
iki yüz yetmiş sekiz gitmiş. Kaç? beş yüz. Ah. yüz gitti. Ya bu nedir abi ya? Her yere kusmuş ya. Bu nedir abi bu? Bizim araba nerede?
Benim de elli can.
Vur.
Beyler araba nerede?
Oğlum.
Şu orospu çocuğunu daha şey yapamadım. Aa!
Ne?
Kaza R P nerede la? Kaza R P.
Ah. Dur oğlum beni bir bırak beni bir ananı oğlum oğlum.
Oğlum bizim ses niye değişti?
Bırakın beni. Sen de böyle oldu. Bırak beni.
Ay amına koyayım, benim de öyle oldu.
Alo.
Git orada öl aynen. <laughs> Git orada.
<laughs> Orada öyle aynı.
A B Jasper A B
Ay bir.
K A R N Y A R A U
Gel gel seni götüreyim gel. Gel seni götüreceğim gel.
Vuramıyoruz mu buna ya?
Bin arabaya oluşum. Bin. Bin arabaya. Kal sen orada. Bugün bendensin. <laughs> Niye konuşamıyorsun ki? Mustafa. Mustafa burada mısın lan?
Terminator var, ne yapıyor Terminator?
Koy koy içeri koy.
<laughs> Evet, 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 evet.
İçeri koy, gidiyoruz buradan. Koy koy. İçine koy arabanı.
O, onu ben de gördüm. O bana bir koydu kanka. İnanamazsın.
Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım.
Bin, bin arabaya gidiyoruz.
Tamam bunu al gidelim.
Kum saatini alalım.
Al, al gidelim, al gidelim.
Altı bin beş ananı satayım lan.
O <laughs> Sese bak.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ananı satayım. Büyülü eşya. Oğlum gözlere bak.
Bırak.
Gözleri büyüdü.
Terminator yapacağız.
<laughs> Aç aç gözlülükten gözleri büyüdü.
<laughs> Ay belki satalım bence.
Ben yok.
Bence de bence de Ayberk'i satalım.
<laughs> Tayfun'a ne oldu acaba?
<laughs> Tayfun'u bırak.
Ananı!
Homelander. Mustafa sen Mustafa sen arabayı götür, ben oyalayacağım. Arabayı götür. Man geliyor.
Sus sus.
Neyse Mustafa kendine iyi bak, ben gidiyorum. Eyvah, şeyin yerini hatırlamıyorum. Hatırla yeri hatırlamıyorum. Heh, burası tamam. Tamam hatırladım, sıkıntı yok, yeri hatırladım. on beş K. Mustafa.
Oh.
Oh! Geliyor lan, Yıldıray çabuk gel.
Oh merhaba bir canım. Merhaba. Ananı! Kaç! Koş!
Al Arlion sol Q'su attı.
Koş! Koş!
Arlion sol Q'su.
Eh, koş! Ben nasıl canlandım? Gir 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 gir. Nereden gidiyorsun?
Şey, a- arabayı nasıl şey yapıyorsun? Gidelim buradan.
A S A P.
Gide gidelim, gidelim. Gidelim. Oh.
Sonunda.
Of. <laughs>
Biz nasıl, ben nasıl kurtuldum?
Ama götü ke.
He.
Sonunda ya.
Neler yaşadık oğlum biz?
Oğlum nasıl canlandığınızı anladım lan.
Tayfun sana ne oldu ya?
Tayfun intihar etmiş.
Canlandırabiliyoruz karakteri de onların parçalarını toplarsan
Kanka ben e, intihar etmiştim.
Evet.
canlanıyor.
on beş lan tane.
Neden intihar ettim bilmiyorum.
Enerji kristal.
Ve bir canım var.
Stun grenade. Bu ne?
Niye bassana be.
Çok pahalı.
Trunk gun. Bunların hiçbirisini alamayız şu an.
Beni bir doktora götürün ya. Merhaba hocam, nasılsın ya?
Aa can can alırım.
Ben seni götürüyorum. <laughs>
Can, can upgrade'i alıyorum. Nereye götürüyoruz lan?
Dur kusura bakma, yanlışlıkla vurdum.
İzlemiyor. Hayır alma bir şey, alma bir şey.
Bak dur hayır. Can upgrade'i alalım. Başka ne var?
<laughs> Yani sürükleniyorum.
Evet.
Ee, max player count al yok.
İstediğinizi, istediğinizi alabilirsiniz bu arada.
Yok.
Ben canım
Olay çok basit ya aslında.
ben can kas can almayı bir öğrensek var ya aslında canım hiç yok benim. kırk altı
O
Evet, ca-
canım var.
Emre satılmış, Emre ajan satılmış lan, on üç buçuk dolarım var.
O da upgrade versiyon. Oh no.
canı ben biliyorum da bir deneyelim mi? Q'ya bas. Gel önüme.
Dene bakın.
Ben de Q'ya basacağım. Q değil de C T L'e bassana.
Heh bir şeyler. Aa can veriyorsun.
Tam yarı canımı verdim sana.
Senden can gidiyor ama. Ah lan oraya gittim.
Ya arkadaşlık işte, arkadaşlık böyle bir şey, anladın.
Bana da can verin lan biraz, bana da can verin. Lan bana da can verin. Bir canım var benim.
Ne? <laughs> Nasıl?
Benim de diyor bir dayı.
Sen, sen öl, umurumda değilsin sen.
<laughs>
Gel buraya. Gel sen buraya.
Eşek, eşek gelirler. Öldüreceğim zaten size.
Bin, bin, bin arabaya. Bin, bin, bin arabaya.
Adam. Aa!
Beyler bir şeyler istiyorum.
Sus, sus konuşma, bin. Bin arabaya, sus konuşma.
Abi Mustafa beş para etmiyor ya.
İzle.
Sus.
Ana.
<laughs> Lanet olsun.
Sesini bile, sesini bizi çıkarma orada.
Allah kahretsin.
Lan kendi bu kadar dur. Kurbağa girdi bana girdi kurbağa dur.
Oğlum bu fotoğraf ne lan?
Oğlum niye eksi gidiyor?
O fotoğraf.
Kurbağaya bir şey oğlum durun şunu çarpmadan dur. Allah.
Biz bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Emine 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 Emine.
Aha para geldi lan.
Efendim.
Bak şimdi bak full C T R'de geziyorsun, bak gerçek bir assassin oluyorsun. Şimdi bak sana Assassin's Creed'da e, skill'lerimi göstermek istiyorum.
Ya sen ne anlatıyorsun?
Tamamdır. Ben dinliyorum seni.
Assassin's Creed skill'lerimi göstereceğim şimdi size.
Ama bu adamlar koşarsa yani.
O zaman hep benimki yapacak bir şey yok. Ama mesela şurada banyo var. Banyoya girelim mesela.
Dalin'le yok mu burada item item yok.
Var. Çekil, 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 çekil.
Çekildim.
Ana yok lan.
Beyler bir bok buldum ben burada.
Ha onu koy işte ya.
Koy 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 at. Bunun içine at. Yavaşça. Heh.
Heh, güzel.
Aha. Beyler televizyon buldum.
Ee, başka ne buldunuz?
Oo bir şey buldum ben.
altı bin dört yüz televizyon, altı bin dört yüz yardım edin.
Çok pahalı lan. Buraya gelin, buraya gelin.
Al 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 al.
Buraya gelin, televizyon alın.
Getir ara, arabayı getir, arabayı, arabayı getir.
altı yüz. Burada araba burada araba bende.
Arabayı git. Kıpırdatmayın, kıpırdatmayın, kıpırdat.
Dur.
Abi düşürmeyin bak.
Sıkıştım.
Al top, top da var lan yukarıda.
At içine
Getir Ayberk onu.
Ya.
at lan oğlum ağzınıza
Ya abi yapmayın ya.
Mustafa taşı şunu, taşı, yardım et.
sıçayım ya. At içine at.
Hurdacı gibi hissediyorum amına koyayım kendimi.
Ananı satayım, ölüyorum, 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 ölüyorum.
Niye ölüyor?
Ne ne ne?
Şey şey televizyon bak şu yukarıdakini de alın bak, bin altı yüz T L taş var.
Bu ne oğlum?
Tam götür onu, götürün, götürün satın.
I'm gonna get
Götürün satın onları, ananı satayım.
Aynen götürün onu, götürün götürün. Biz geliyoruz, götürün.
Bir şey güldü.
Arkada bak, Tayfun,
Ne olur?
Oğlum bebek, oğlum bebek gülüyor, be, bebek gülüyor.
Tayfun arkada, Tayfun, Tayfun arkada.
Ananı kaç, kaç. Ay.
Aa gelemiyor orospu çocuğu.
Merhaba.
Gelemiyor orospu çocuğu.
Oğlum bu oğlum bu ne lan, bu ne bu ne? <laughs> Bu ne Mustafa? <laughs>
Kanka kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum.
Mustafa görüyor musun?
Kıpırdayamıyorum.
Siyahlıya bak. <laughs>
İmdat, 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 imdat. İmdat, imdat.
Bu, bu ne oğlum?
Bu ne oğlum, bu ne?
Tipime bak.
İçinde kaldı. Oğlum.
Bak Tayfun, ben ölürsem bil ki ölmüşümdür kardeşim. Ben gerçeği deneyeceğim.
Bu ne oğlum?
Tamam kardeşim.
Kalkamıyorum. Kalka.
Tayfun romantizm yaşıyor baksana.
Bırak beni.
Merhabalar. Hemen arvadını.
Neredeyim? Hayır. Hayır. Tayfun. Ağzına sıçtım. Uzaklaş lan.
Kanka, kanka beni kovalamıyor galiba.
Uzaklaş lan. Ağzına sıçtım.
Seni ko- Kanka, kanka beni kovalamıyor galiba. Seni kovalıyor.
<laughs>
Ya beş kuruş değeri ka-
Yedi ay belki o.
Tayfun'a bak.
Oğlum ben sadece Tayfun'a yardım etmek istemiştim. Kurtaracağım diye öldüm oğlum.
Orada bir <laughs> Tayfun bağırması çok komik.
Oğlum ya.
Ya.
Bak bak şu, bak bak. <laughs> Mağara adamı <laughs> nasıl yapacağını düşünüyor şu an. Hadi hadi başarabilirsin.
Kafasını senaryo kurdu. <laughs> Çözdü be.
Tebrikler. Şimdi çok uzun bir yolu var eve gitmek için.
Hepsi o televizyon yüzünden oldu ya. Televizyondaki canavar çıktı öldürdü bizi.
O televizyondan mı çıktı?
E, galiba. Yani o televizyonda bir şey açıldı, sonra televizyon kapandı, sonra bu canavarı gördüm.
Kanka. Televizyonu ben kapattım Z'ye basıp galiba ya.
Televizyon kendisi kapanıyor.
Tamam, çok az kalmış.
N A D Y O N X J U S R.
T E H E T
Kimin kafası? Sen, bu sensin galiba.
Bak sağ üstte birde iki. <laughs>
<laughs> Bıraktı bak. <laughs> Bıraktı seni. Kurtarmaya değmez dedi, bıraktı abi.
Onu görünce ondan kurtulma doğru bakarsan ölüyorsun. Ona doğru bakarsan ölüyorsun.
Aha geliyor.
<laughs>
<laughs>
Ya çıkışı unuttum amına koyayım.
Çıkar.
Mustafa'nın kafayı gördüm, tamam dedim ya.
Al işte, al işte. Al işte, hurdalı attılar bize.
Para
Oyun bitti.
Al işte hurdalı.
kalsın ya, bari para kalsın. Bari para kalsın.
Aha aha.
Allah öyle.
Be Beyler burada V S atıyoruz, haberiniz olsun.
Bu ne?
Burada V S atıyoruz. V S atıyoruz lan burada.
Ay yavaş ya. <laughs> Tayfun kendini öldürdü.
Kim vurdu? Hangi hangi hangi?
Lan sonuncu nerede?
Yavşak ya.
<laughs>
<laughs> Onu. Allah'ım ya. Aha, King of the Losers.
King of the Losers.
<laughs> Eziklerin kralı seçildi.
Fena güzel.
Kafayı yiyeceğim. Ay bak ben bu.
Senden de bu beklenirdi zaten. Eziklerin kralı.